Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Polis Meslek Yüksekokulu başvuru kılavuzu çıktı. Bu videomuzda da başvuru şartlarından, başvuru nasıl yapılır, kaç kişi alınmaktadır, daha da önemlisi kaç puan istenmektedir ondan bahsedeceğim. Öncelikle iki bin erkek, beş yüz kadın olmak üzere iki bin beş yüz tane polis adayı alınacaktır ve başvurular Polis Akademisi resmi sitesinden online olarak yapılacaktır. yirmi beş Temmuz'da başlayacak ve beş Ağustos'ta sona erecektir. Kısaca şartlardan bahsedelim. En önemli şartımız T Y T puanı şartı. T Y T'den ham puan olarak iki yüz elli ve üstü alan adaylar başvuru yapabilmektedir. Okul puanı eklenmeden, yani sınav giriş belgesinde en solda T Y T yazan kısma bakacaksınız. Y T Y T kısmına değil. Bunun dışında yaş sınırımız da vardır. on sekiz yirmi altı yaş sınırı bulunmaktadır. bir Ocak bin dokuz yüz doksan yedi ve bir Ekim iki bin dört arasındaki kişiler başvuru yapacaklardır. Ayrıca boy şartı da bulunmaktadır. Erkeklerde bir altmış yedi, bayanlarda ise bir altmış iki santimden kısa olmamanız gerekmektedir. Vücut kitle endeksinizin ise on sekiz yirmi yedi arasında olması da gerekmektedir. Son olarak şu hatırlatmayı yapalım. Polis Meslek Yüksekokulu sadece puanla almamaktadır. Puanın dışında başvurudan sonra sözlü mülakat ve spor mülakat yapılmaktadır. Bunların sonrasında iki bin beş yüz aday alınmaktadır. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Başvuru linki videomuzun altındaki ilk yorumda yer almaktadır. Oradan detayları daha ayrıntılı inceleyebilirsiniz. Merak ettiğiniz sorular varsa da videomuzun altına yorum yaparak bize sorabilirsiniz. Rehber Hocam YouTube kanalına abone olup videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.